Hepinize merhaba arkadaşlar. Vendetta Roleplay'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz üzere banım açılmıştı. Ee, hemen neden ban yediğimi söyleyeyim. Samepeoton hile olarak geçiyormuş bu sunucuda. O yüzden ban yemiştim ve şu anda banım açıldı abi. Sordum zaten de Samepeoton şu anda serbestmiş. Yani kullanabiliriz gönül rahatlığıyla sonunda. Evet, karakterimiz sekiz level oldu. Ben dün girdim aslında. Hatta ondan önceki günlerde girmiştim. Sadece birazcık böyle meslek yaptım, rol yaptım hafifçe. Ardından çıkışımı sağladım. Şimdi de bir video çekmek için girdim. Sizinle birlikte şimdi girdiğim için şöyle bir tane bir kamyonculuk yapmak istiyorum ben. Canımız o kadar yüksek ki abi, şu cana bakın sağ üstte ya. <laughs> Ya adamlar osursalar gerçekten şu anda öleceğim. Osursalar öleceğim ya. Bu arada helper adımları açılmıştı en son, bir forumu takip ediyordum. Ben ne halde şu anda bilmiyorum ama başvuracaktım da yedi leveldim ben, sekiz level olmamıştım ve iki bin on sekiz yılı forum hesap kaydı istiyor. En az iki bin on sekiz sanırsam ya da iki bin on altıydı. Ben zaten bayağı önce kayıt olduğum için başvurabiliyordum ama sadece levelden kaybediyordum. Başvurmadım. Şu an alımlar açık mı kapalı mı bilmiyorum. En son baktığımda açıktı. Şimdi abi ben bir, bir el bir taşımacılık yapacağım. Yani kamyon şoförlüğü yapacağım. Ardından bir gideriz. Bu arada aracımız da silindi abi Elegi. Gerçekten çok üzüldüm ya. Bir de ben Idle Gaz'daki benzin şey Idle Gaz'ın yanındaki tamirhane vardı. Orayı satın almak istiyordum. Alma, yani banlanmadan önce beş yüz bin dolardı. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Abi özlemişim Vendetta'yı gerçekten. Şu ban açıldı ya, çok iyi ya. Şu anda iki yüz elli kişi varmış sunucuda. O da çok güzel. Saat kaç? on iki. on iki olmasına rağmen iki yüz elli kişi bayağı iyi abi. Zaten biliyorsunuz ki bu sunucu hep geceleri doluyor. Bu arada arkadaşlar, e, Sami Patron ve Gişe Kuleleli banları kaldırılacak. Yani Vendetta'nın sitesinden yaz ticket açmayı unutmayın abi. Bilmeyen varsa bir söyleyelim. Bu arada ilk defa Vendetta Roleplay izleyen varsa şunu da söyleyeyim. Bu sunucu arkadaşlar Sampex'den girilmiyor. Yani şöyle diyeyim, Sampex'i açıp direkt girmiyorsunuz. Forumdan başvuruyorsunuz. Kabul oluyor. Ondan sonra giriyorsunuz. Forumda zaten açıklama kısmında bulabilirsin. vendetta r p g nokta com. Oradan direkt forumu, foruma kayıt olursun. Ardından bir başvuru atarsın. Ve bu yolları gerçekten özlemişim ya. Şu arkada da gişe vardı. O gişeyi bile özlemişim, gişeyi açmayı ya. O kadar diyorum bak. Ne kadar paramız varmış bizim lan. Karakter yazalım. Nerede yazıyor para? Evet, para yazmıyor sanırsam. Ya, hesap, aa, evet, bankada yüz yirmi k paramız varmış. Hesaplamamızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle para atacak falan varsa atabilirsiniz arkadaşlar hesaplamamıza. O kadar ele ilgimiz de silindi. Bir para verirseniz eğer çok güzel olur. <laughs> yüz yirmi k para var. Alacağım. Para şeyde, iş yeri de beş yüz K'ydı. Tamirhane yapacaktım onu. Orası beş yüz K'ydı. Şu an satılık mı bilmiyorum. Bakacağım şimdi, şu bir meslek bitsin.
Rol yapmaya gideriz zaten. İnsan varsa da bir konuşuruz falan. Ya da bir tamirci şeyine gireriz yine iş yerine. Biliyorsunuz ben tamirci rollerini gerçekten çok seviyorum. Hele ki bu sunucuda baya baya yani hastasıyım yani o tamirci rollerinin. Bildiğin tamirci olacaksın Hakan yani sen. Şimdi yüz yirmi k paramız hesaplamamız bu. P D on üç dakika sonra gelecek. Güzel, yaş yirmi beş. Yani süre yüz kırk diyor. Yani yüz kırk saat mi oynamışım ben bu sunucuda? X P süre elli iki dakika diyor. sekiz, ne X P süreyle ne, Allah Allah. Ben anlamadım onu bak. P D ile X P süresi farklı herhalde. Yani mesela P D farklı, X P süresi farklı galiba. Aynen öyle olabilir sanırsam. Hadi lan. Şöyle girsem adama çarpmış olur mu? Neyse adama çarpmak istemiyorum. Tamam hadi geçsen. Okey. Şu gişenin var ya, açılışına hastayım ben ya. Bak gişe aç yazıyorsun, açılmıyor gişe. Evet çok güzel. Şöyle yazayım. Heh, tamam beş dolar gitti hadi ya. Şu beş doları gitmesine o kadar üzülüyorum ki. Üstünden atlamak varken beş dolar veriyoruz ama tabii ki de üstünden kesinlikle atlamıyoruz. Öyle bir şey yapmam. Hayatımda da yapmadım zaten. <laughs> Evet ilk turumu bitirdim abi. Hemen bir M S bırakalım. Hemen bir telefonumuzu açalım. Burada paket falan yapılıyor muydu telefona? Tam hatırlamıyorum ama. Arama diyelim. üç yüz otuz üç müydü lan taksinin numarası? Hiç hatırlamıyorum. Evet ne diyor? Aradığınız numara şu anda telefon kapandı diyor. Neydi lan taksinin numarası? Unuttum vallahi. Taksici yazalım. Taksici. Heh. Ha boştaymış bu arkadaşımız. Arayalım onu hemen. Kaçmış numarası? dokuz yüz seksen. Şimdi dur bir dakika. dokuz yüz seksen. Evet dokuz yüz seksenimizi gördük. beş yüz altmış sonra da dört. beş yüz altmış sonra ise dört. Alo. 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 <laughs> Evet boşta diyor, telefonu açmıyor. Yani heh. Ocean Dodge'sa ay bir taksi lütfen. <laughs> Kamyon şirketine diyelim. Hemen kapatalım abi. Nasıl kapatıyoruz lan bunu? Allah Allah. Telce miydi lan? Evet telce. Tamamdır. Görüşürüz. iki dakikaya orada. Uuu. Ne kadar da uzun. Ama bekleyelim bakalım iki dakika. Evet taksimiz geldi. Hemen arkaya geçelim. O dur arkaya arkaya öne değil. Korona var arkadaşım. <laughs> Nereye gidelim abi? Ee, hoş buldum genç. <laughs> Ee, şeye gidelim. Idle Gas. Gidelim oraya hızlıca götürsün. Ne kadarmış? Taksimetre dört dolar. Çok var ya burası bak. Şunu söyleyeyim ben. Bu sunucuda gerçekten şu taksici rolü bile o kadar sarıyor ki arkadaşlar. Taksici olsun bakın. En bak ben ilk başladığımda taksici olmuştum. Çok güzeldi abi, böyle zevk aldım. Sabaha kadar oynardım yani. O zamanlar. Çok küçüktüm tabii o zaman. Sonra e, tamircilik yapmıştım. Sonra tabii ki de kamyonculuk yapıyordum. Sonra illegal roller bakın bir kere katılmıştım zamanında. O kadar eğlenceli ki, o kadar güzel ki yani rol ortamı var ya, efsane ya. Harbiden diyorum.
Zaten işte bu sene de yani iki bin yirmide diyelim, bu sene demeyelim. iki bin yirmide de en son videoda şeye katılmıştık, hani karı falan pazarlıyorduk ve burası satılık mı, almışlar mı oraya, almışlar ya. Oo, polislere bak. Teşekkürler. Para ver iki yüz on iki yirmi bir. Haydi görüşürüz. Şöyle bir olaya bir bakayım abi. Bakın millet gidiyor bak. Herkes sağda solda sürüyor arabalarını. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle ben bir geçiyorken bir göz atayım. Blista Compact'ta durmu-, durdurmuşlar. Ne diyor? Explorer, tamam. Ona geçelim. Şu bir tamirci fiyatına bakalım. Satın alınmış değil mi burası? Evet, tamirci arabası var. Satın alınmış. Zaten burada çitleri ko-, çitler vardı zaten, tamam. Allah kahretmesin. beş yüz kaydı burası. Acaba kaça aldı adam? Aha, ben burada çalışmak istiyorum hacı. Dur, tamirci yazalım. Aktif var mı? Neymiş? Vice Garage. Hmm, bir oraya gideriz şimdi. Eleman arıyorlar mı? Bir sorarız. Burası gerçekten çok güzel ya. Lüküs burası abi. Burası gerçekten efsane. Burası benim istediğim yer abi. Bakın bu arada araçlar, yani ilk defa <laughs> Vendetta izleyenler kesinlikle vardır aranızda. Araçlar böyle olmasına rağmen bak, tamam mı? Hiç ceza kesilmez. Hemen yandan geçerler. Çarpan da olmaz bak. Kimse çarpmamış bunu, gördünüz mü? Kimse kimseye çarpmıyor yani. Diğer sunucular gibi değil. Herkes kendi şeridinde oynuyor. Bay bay canım. Ne? Canımı <laughs> bana niye benim adım? Pardon. <laughs> Neyse tamam. Şimdilik Vendetta'nın burada bir sonuna gelelim abi. Diğer videoda zaten ee, bir rol yapmayacağız. Tamirci falan olacağız inşallah diyorum. Rol yapacaktım aslında ama şu tamirciye mi gitsek acaba? Oradan bir adamla konuşsak falan. Dilmore'de uuu Dilmore'ye kadar ben nasıl gideyim? Neyse abi tamam, burada videonun sonuna gelelim. Daha fazla Vendetta roleplay gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın abi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.